Evet Müslümanlar, aldığımız son haberler hakikaten artık bu dünyanın yaşanmayacağı bir yer olduğu konusunda bizi ikna etti. Aman ya Rabbi. Onun için Mevla'nın dediği gibi fefirru ilallah, Allah'a firar edin. Her türlü hayasızlıktan, her türlü kötülükten Allah'a firar edin. Bir genç kız efendim e, sosyal medya hesabından bir fake hesap açıyor ve öz babasına arkadaşlık teklif ediyor. Başkasının bir fotoğrafını koyuyor. Efendim başka bir genç kızın fotoğrafını koyarak iki sene boyunca efendim aşk yazışmaları yapıyor ve bu sırada da peyderpey babasından para çekiyor. Aman Allah'ım. Ve bu efendim mahkemede bundan çıkınca sonuç, yani adam kızının efendim oğlunu anlayınca dünyası başına yıkılıyor. Sonra da efendim kıza soruyorlar ki ya sen nasıl yaptın böyle bir şeyi? Efendim iki sene boyunca her gün her saat birbirlerine, adam da diyor ki işte karşımda bir tane güzel kız var, onunla mesajlaşıyorum. Karısını bir türlü aldatıyor falan. Kız da dedi ki ne yapayım dedi. Bana bir lira vermek için vermemek için neler yapıyordu. Beni dö- dövüyordu. İyi ettim diyor. Allah'ım sen neslimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ondan aldığım paralara iyi oldu diyor. Verseydi zamanda diyor. Ne baba iyi bir baba olmuş. Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolundan gitmiş. Bilmiyorum anne Hazreti Hatice'nin yolundan gitti mi gitmedi mi ama bu nedir Müslüman kardeşlerim? Bu maneviyattan uzaklaşmakla hiç daha önce duymadığımız şeyler duymaya başladık. Gök yere iner, Allah'ın gazabı gelir. Allah hidayet nasip etsin yavrularımıza. Düşünebiliyor musunuz? Empati yaptığınız zaman insanın tüyleri diken diken oluyor. Evlat bu evlat, kız çocuğu bunu yapıyor. Neye maneviyatsızlıktan, Kur'an'dan haberi yok, hadisten haberi yok, kainatı yoktan var eden Hazreti Allah'tan haberi yok, Hazreti Muhammed Mustafa'dan, Hazreti Hatice'den zaten hiç haberi yok. Allah'ım neslimizi muhafaza etsin, torunlarımızı muhafaza etsin. Rabbim ay yıldızı bayrağımız altında maneviyatlı şekilde yetiştirmeyi nasip etsin yavrularımızı inşallah.